İdrar kaçırmanın bir problem olduğunu anlamak için çocuğun kaç yaşına gelmiş olması lazım?
İdrar yolu enfeksiyonunu önlemenin en önemli parçası diyelim yeterli su içmektir.
Çocuk altına kaçırıyor diye anneler babalar altını bezliyorlar. Doğru bir şey.
Çocuklarda ayakta işemeyi erkek çocuklarda çok önermiyoruz.
Efendim sevgili takipçilerimiz, sevgili seyircilerimiz, İyileşme Burada Başlar'a hoş geldiniz. Biliyorsunuz programımızı Biruni Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi ve haberler nokta com işbirliğiyle hazırlıyoruz, sizlere iletiyoruz. Bugün yine anne babalar için çok önemli bir problemi, çocuklarıyla ilgili çok önemli bir problemi çok kıymetli bir hocamızla konuşacağız. Efendim Biruni Üniversitesi Tıp Fakültesi Hastanesi Çocuk Nefrolojisi uzmanı Doçent Doktor Aysel Taktak bizlerle birlikte olacak. Başlıyoruz. Aysel Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Şimdi çocuk nefrolojisi denilince evet nefroloğa ulaşmak bile Türkiye'de birçok kurumda çok zor, birçok bölgede ama siz bir de çocuk nefroloğusunuz.
Evet. Evet.
Hangi alanları kapsıyor çocuklarda? Çünkü sonrasında idrar kaçırmayı, özellikle istem dışı idrar kaçırmayı konuşacağız çocuklarda ve enfeksiyonlara.
Hı hı. Aslına bakarsanız erişkinlerde olan tüm böbrek hastaları çocuklarda da oluyor. Hatta biraz daha e, ağır bulgularla da seyredebiliyor erken yaşlarda başlayan hastalıklar. Dolayısıyla erişkinde gördüğümüz hipertansiyon dahil olmak üzere birçok hastalığı çocuklarda görüyoruz. Bir çocuk nefroloğunun e, görev tanımı şudur, yetki tanımı şudur.
Hı.
Çocuğun üriner sistemiyle ilgili, yani böbrekleri, böbrek kanalları, mesanesiyle ilgili tüm enfeksiyon dahil problemler, e, idrarda kanamalar, idrarda protein atılımları, karın ağrıları, tekrarlayan karın ağrıları özellikle hipertansiyon gibi konular çocuk nefrolojisinin kapsamı içindedir.
Hı. Peki şimdi çocuklarda istem dışı idrar kaçırmayı konuşacağız. Birçok çocuğun psikolojisini bozan bir konu bu ve aileleri de hakikaten çok müzdarip ediyor.
Kesinlikle.
Eminim polikliniğe gelen hastalar arasında da ağırlık onlarla ilgilidir.
Aynen, evet. Yani ciddi bir yüzde idrar kaçırmalarla ilgili gerçekten de.
Değil mi? Şimdi çocuk deyince şöyle diyecekler, e çocuk bu altına işer.
Hı hı.
Hani büyüyünce problem gibi geliyor. Gerçekten idrar kaçırmanın bir problem olduğunu anlamak için çocuğun kaç yaşına gelmiş olması lazım Aysel Hoca?
Çocukların normalde mesane kapasitelerinin oturması ve sinir sistemi ve mesane ile bağlantı kurulup bu yapının olgunlaşması aslında beş yaşa kadar sürüyor. beş yaşından sonra altta yatan herhangi bir sinirsel hastalığı olmayan bir çocukta idrar kaçırmayı artık patolojik kabul ederiz.
Hı. beş yaşa kadar normal.
beş yaş sınırımızdır. Kesinlikle öyle.
Peki mesela beş yaşı geçti, ee, bir şeyden korktu. O gece çok su içti.
Hı hı. Evet.
Atıyorum yaz geldi karpuz yedi. Ee, haftada bir kere arada böyle küçücük kaçırıyor. Bu yine sıkıntı mıdır tıbben?
Bunu tek başına sıkıntı olarak kabul etmeyiz. Çünkü tanım olarak baktığınızda haftada ikiyi geçmesi ya da üç ay devam etmesi ve bunu çocuk için ve aile için artık sosyal ve psikolojik bir sıkıntı olmaya başlaması gerekir.
Hı.
Dolayısıyla tabii ki böyle ayda yılda bir kez idrar kaçıran çocukları araştırmıyoruz ama bu durum devamlılık gösteriyorsa ve sadece gece değil gündüz de oluyorsa, ek bulgular da eşlik ediyorsa o zaman mutlaka bu durumda altta yatan sebeplere bakmak gerekiyor.
Hı. Ha, gündüz de yapıyorlar. Yani çocuğunuz haftada ikiden fazla kaçırıyorsa mutlaka bir nefroloji uzmanına götürün çocuğunuzu.
Evet, beş yaşın üzerinde bilinen bir nörolojik hastalığı olmayan çocuklarda haftada ikiyi geçiyorsa ya da üç aydır devamlı idrar kaçırıyorsa mutlaka değerlendirilmesi gerekiyor.
Peki neden oluyor hocam? Yani e, araştırıldığında altında nasıl bir sebep yatıyor? Mesela e, özellikle az önce nörolojik bir sebep yoksa dediniz.
Hı hı. Evet.
E, genetik bir hikayesi var mı?
Hı hı.
Biraz anlatalım mı?
Aslına bakarsanız bunun sebeplerine bakmadan önce, e, enürezisi ikiye ayırıyoruz. Yani gece idrar kaçırma tek başınaysa herhangi başka bir belirtisi yok.
Hı.
Sadece gece idrar kaçırıyor.
Hı.
Buna enürezis nocturna diyoruz. Bu monosemptomatiktir. Yani eşlik eden herhangi bir durumun olmadığı basit idrar kaçırma.
Hı. Tamam.
Tabii ki bunlarda da altta yatan sebepler var ama bunda altta yatan sebepleri daha çok genetikle suçluyoruz ve, e, psikolojik sebepleri ön plana alıyoruz. Bu hastalarda altta yatan sebepleri de şöyle anlayabiliriz.
Hı.
Mutlaka çocuğun gündüz işeme paterni, gece işeme paterni, dışkılama paterni, ne kadar su aldığı, uyku düzeni, bunları da sorgulamak gerekiyor.
Hı. Hı hı.
Özellikle gündüz artan bir işeme sıklığı varsa, urgency dediğimiz hızlı bir biçimde ani, acil bir şekilde idrar yapma hissi varsa ve gündüz de idrar kaçırıyorsa buna polisemptomatik diyoruz. Yani aslına bakarsanız bu basit değil, kompleks bir durum. Bunun da altında yatan sebepler tabii ki değişiyor.
Hı.
Bunda da elbette genetik sebepler suçlanabilir, bazen psikolojik sebepler suçlanabilir ama burada temel nedenler daha çok uyku düzeninde bozukluklar, uyanamama bozuklukları, mesanenin kapasitesinin küçük olması ya da mesanenin olması gerekenden daha aktif olması ve gece poliürisi dediğimiz bir durum vardır.
Hı.
Normalde bizler uyuduğumuzda gün ışığı çekildiğinde metabolizmamız kendini yavaşlatacak mekanizmaları devreye sokar.
Hı. Evet.
Yani biz gece uyuduğumuzda biraz kalp atımımız yavaşlar, tansiyonumuz düşer ve idrar miktarımız azalır.
Evet.
Ama bu çocuklarda bu denge, bu düzen bozulmuş olduğu için gece olması gerekenden fazla idrar üretirler. Bunlar da monosemptomatik artı daha çok polisemptomatik idrar kaçırmanın nedenleridir. Çocuklarda bunlara mutlaka bakılmalı.
Peki e, sohbetimizden önce hocam dedi ki bir ailem var, bütün ailede böyle bir e, hastalarınız arasında böyle bir problem var.
Tabii burada genetik önemli.
Bu anne babadan geçer mi?
Aynen öyle. Aslında kitapta şöyle diyor. Eğer hem annede hem babada gece idrar kaçırma varsa çocukta bunun görülme oranı yüzde seksenlere kadar çıkıyor. Annesi ve babası enüretik olan çocukların yüz çocuğun sekseninde benzer bulgu oluşur. Tek bir ebeveynde varsa o zaman yüzde kırk beşe düşer bu oran. Hiçbir ebeveynde yoksa zaten genel sıklığı kadar olacaktır. O da beş yaş için yüzde on beş yirmidir. Yani her çocuğun yirmi tanesi, yüz çocuğun yirmi tanesi aslında gece idrar kaçırıyor. Ama burada şöyle çok kötü bak tarafından bakmayalım.
Hı.
Enüretik çocuklar eğer monosemptomatikse, altta yatan herhangi bir problem yoksa her yıl yüzde on beş oranında düzeliyor aslında bunlar. Kendiliğinden de düzelir.
Kendiliğinden.
Aynen. İşte bu dönemde çocuğa ve aileye psikolojik destek vermek ve enürez için çeşitli önerilerle yardımcı olmak gerekiyor. Yani hemen aklımıza işte ilaç tedavileri ya da işte daha ileri kombine tedaviler gelmiyor. Onun için ilk tedavimiz davranışsaldır. Altta hiçbir şey bulmadıysak yüzde on beş her yıl azalacaktır zaten.
Şu da aklıma geldi. Şimdi işte boşanmalar var ailelerde, evde çok gürültülü, sorunlu bir evde.
Evet.
Çocuk bunu bir tepki olarak, psikolojik olarak verdiği durumlar var mı?
Kesinlikle bu çok güzel bir soru. Çocuklarda bir regresyon davranışı vardır. Yani özellikle de yeni kardeş doğduğunda oluyor bu.
Hmm. Ha, ilgi çekmek için.
Tabii ki. Yani regrese oluyor. O daha çok ilgiyi gördüğü zamanlara geri dönmeye çalışıyor gerçekten. Özellikle yeni kardeşi doğanlar, taşınanlar, okulda zorbalananlar. Yani o kadar çok şey duyuyoruz ki gerçekten.
Evet.
Bu çocuklarda gerçekten de yine altında hiçbir sebep görmeksizin psikolojik nedenlerle idrar kaçırma görüyoruz. Ama yine söyleyeyim, bunlar daha çok sadece gecedir. Gündüz bizi, e, alert edecek, sık idrara çıkma gibi, gündüz idrar kaçırma gibi bulgular çoğunlukla eşlik etmez.
Peki hocam, şimdi tuvalet e, yapma alışkanlığı çocuğa kazandırılan bir alışkanlık.
Hı hı.
Bunun ideal bir zamanı var mı? Ve hani e, atıyorum çocuk klozete nasıl oturmalı? İşte erkek çocuğu ayakta işiyor zaten.
Hı hı. Evet, o da bir sorun bizim için aslında. Çok istediğimiz bir şey değildir yani.
Aa,
Çocuklarda ayakta işemeyi erkek çocuklarda çok önermiyoruz.
neden?
Çocukların da hani işeme ile ilgili mekanizmaları aslında oturmaya daha uygun. Yani erkek çocuklar da, kız çocuklar da, tabii erkeklerin böyle bir imkanı olduğu için ayakta işeme yapıyorlar ama bu mesane ile ilgili sağlıklı bir davranış değildir.
Hı.
Onun için oturarak yapmasını istiyoruz. Ee, erkek çocuklar için oturarak çiş yapma, kız çocuklar için de otururken mutlaka rahat oturmalı. Yani tuvalete düşeceğim korkusu olmamalı. Onun için bir aparat mutlaka öneriyoruz. Ve bacaklar yere sağlam basmalı ve biraz birbirinden ayrık olmalı. Hafifçe öne eğilmeli.
Ha, bunun bir pozisyonu var.
Aynen, evet. Bunun sebebi şu, çünkü mesanenin kendisi sinirsel mekanizmalarla boşalırken pelvik taban kaslarıyla da desteklenmesi gerekiyor.
Ha.
İşte bu oturuş karın içi basıncını düşürecek, mesanenin daha rahat boşalmasını sağlayacak bir pozisyondur. Dolayısıyla erkek ayakta işerken bu pozisyonlardan faydalanamıyor ve mesaneyi tam boşaltamıyor. Boşalmamış mesanede kalan rezidü idrar da tekrar tekrar aynen enfeksiyona sebep oluyor.
Enfeksiyon.
Durgun suyun enfeksiyon üretmesi gibi aynı mekanizma. Zaten bu yüzden biz hani mutlaka bol su içelim, mutlaka düzenli işeme yapalım diyoruz. Enüretik çocuklara da aynı şeyi söylüyoruz.
Hı.
Gün içerisinde düzenli bir işeme paterni oturtulmalı. Bu mesela hani normal işeme sayısının üstü bizi alert ediyor. Hani normal işeme sayısı ne o zaman? Genellikle yani çeşitli kaynaklar değişse bile altı ila sekiz arasıdır. Sağlıklı beslenen, yeterli su içen bir birey günde altı ila sekiz arasında işeme yapmalıdır. Bu on on beş olduğunda zaten mesanenin küçük oldu.
Yetişkinlerde de mi öyle?
Çocuklar için de yetişkinler için de kabaca benzer.
Hı.
E, mesane yeterince e, kapasitesi var. Kişi yeterince hidrate olabiliyor. Mesanenin dolum ve boşalma fonksiyonları yerindedir diyebiliriz. Bu çocuklarda da yine aynı şeyi öneriyoruz. Yani düzenli işeme çok önemli. İdrar bekletmemek çok önemli.
iki saatte bir idrar yapmak, doğru pozisyonda idrar yapmak. Bunun dışında özellikle enürezislerde ne yapmak gerekir derseniz mutlaka hani çok faydası gösterilememekle birlikte önerdiğimiz bir matbu tabii ki davranış paterni var.
Hı. Hı. Hı.
Özellikle yatmadan iki saat önce sıvıları kesmek. Hani karpuz yedi yattı dedik, o da yapabilir çünkü gerçekten. E, yatmadan önce mutlaka bu doğru pozisyonda işeme yapmak ve yattıktan iki saat sonra çocuğu uyandırıp tekrar mesaneyi boşaltmak gerekiyor enüretik çocuklarda.
Hı.
İlk de hani davranışsal tedavimiz ve önerilerimiz de bu oluyor.
Peki çocuk altına kaçırıyor diye anneler babalar altını bezliyorlar. Bu doğru bir şey mi?
Evet, kesinlikle yanlış bir şey. Bu çocuğu o davranışı daha normalleştirmeye itecektir.
Ha.
Hatta şöyle diyoruz, yatak ıslanmış olabilir. Bir kere her şeyden önce çocuğu rencide edecek, üzecek hiçbir cümle olmamalı. Çünkü o da bu durumdan üzgün ve farkında bunun olmaması gerektiğinin.
Hı. Ah kıyamam.
Dolayısıyla bir, kesinlikle çocuğu üzecek, rencide edecek bir cümle kurmadan davranışın sorumluluğunu alması gerekir. Yani yatağı birlikte temizleyin diyoruz. Üstünü birlikte değiştirin diyoruz. Ama hani kesinlikle bezlemeyin. Bu davranışı daha da regrese edecektir. Düzelmeyi zorlaştıracaktır.
Şimdi size gelen e, hasta grubunda danışan hasta çocuklarla iletişim kuruyorsunuz.
Hı hı.
E, hakikaten çok da zor bir durum. Yani çocuğu rencide etmeyeceksiniz, onun psikolojisini anlayacaksınız ama empati kurduğunuzu tahmin edebiliyorum.
Evet, olabildiğince.
E, tanıdığım, hissettiğim kadarıyla. Çocuktaki nasıl bir duygu? Utanma duygusu, ailesine karşı mahcubiyet mi duyuyor?
Hı hı.
Ne hissettiriyor size? Çocuk ne diyor bu durumla ilgili?
Yani şöyle, aslına bakarsanız ben poliklinikte şu, şu davranışı çok onaylamıyorum ama çok oluyor. Mesela aile polikliniği içerisine girip sonra çocuğu dışarıda bırakıp bir idrar kaçırdığını söylüyor. Şimdi en başta aslında bu çocuğu utandıran bir şey. Yani çocuğu yanına alması gerekiyor. Bu bir problem, ayıp bir şey değil ve çözülecek.
Hı.
Utanılacak bir şey değil. Dolayısıyla hani bir kere dışarıda bırakılması beni, beni dahi üzüyor yani.
Hı.
Hani kendisi hakkında konuşuluyor, kendisi muayeneye geliyor ama çocuk dışarıda bekliyor.
Hı.
Dolayısıyla genellikle onları içeri almayı öneririm. Çünkü bu şekilde bile aslında bunun hani kötü bir davranış olduğu sinyalini veriyoruz diye düşünüyorum.
Hı.
Dolayısıyla çocukla birlikte hani konuşuyoruz ama çocuklar çok farklı tepki verebiliyor.
Hı.
Kimi biraz daha sinirli olabiliyor. Kimi, e, yine işte dediğim gibi regrese olabiliyor. İşte daha önce yapabildiği şeyleri yapmamaya başlıyor ya da içine kapanıyor.
Hı.
Bu da çok önemli. Yani çocuk bazen kendisini anlatamıyor da gerçekten.
Peki hocam bu tamamen tedaviyle kür olabilir mi? Ya da dönem dönem ataklar halinde devam eder mi?
Atakları mutlaka tetikleyen yine psikolojik bir sıkıntı olabilir. Onunla mutlaka konuşmak lazım ama zaten kendiliğinden yüzde on beş oranında her yıl düzeliyor dedik.
Hı.
Ama tabii ki tedavisi var birçok, e, vakanın. Yani çok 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 ekstrem vakalar dışında ama onların da altında yatan zaten bir patoloji, düzeltilemeyecek bir sinirsel, e, defekt vardır.
Hı.
Bunlar tabii ki şeyin tamamen ayrı bir konu.
Hı.
Ama genel itibariyle az önce söylediğim gibi gece yatmadan önce sıvıyı kesmek, düzenli işeme yapmak, doğru pozisyonda işemek ve çocuğa bununla ilgili özgüven vermek, bu sorun çözülebilir. Ben de hep aynı şeyi söylerim. Bu bir ekip çalışması ve ekipte herkes işini yapsın. Annem baban seni bana ulaştırdı, görevi bitti. Ben seni dinledim, muayene ettim, görevim bitti. Şimdi sana geliyor artık. Sen de bunları yapmalısın diye onlara da anlatıyorum.
Hı.
Gece su içmeyeceksin, işte mutlaka uyanıp çişini yapman gerekiyor ve altına kaçırırsan biz buna asla kızmıyoruz ama birlikte yatağı toplamaya anneye yardım ediyorsun diye öncelikle anlatıyoruz.
Hı.
Bu tedaviyle çok ciddi düzelme görüyorsunuz. Yani yüzde elli hasta böyle düzelebiliyor. Bir takvimimiz var, işte güneş ve yıldız, şey bulutlar var.
Hı hı. Hı hı.
Kuru kalktığında güneşi işaretliyor, ıslak kalktığında bulutu işaretliyor. Böyle bazen takvim elimde kalmadığında kendileri çok orijinal resimler yapıyorlar. Böyle inanılmaz yaratıcı şeyler. Onlar hep benim duvarımdadır zaten.
Ha, ne güzel.
Bunları hani bir ödül mekanizmasıyla çözüyoruz ama bazen bunlar yeterli olmuyor. O zaman tabii iç çamaşıra ya da yatağa takılan e, alarmlar var.
Hı.
Islandığı anda bunlar ve şiddetli bir alarm çalıyor ve çocuğu uyandırıyor. Yani mesanenin dolu olduğu, işeme yapılması gerektiği sinyali beyine ulaşmıyor çocuk derin uyuduğu için. İşte bu e, o şeyi kırıyor diyelim, hani seti kırıyor.
Evet. Hı.
Fayda gören hastalar var. Hani bunda da e, genel itibariyle yüzde elli altmış hastanın bu yöntemle düzeldiğini söyleyebilirim. Ama artık işler e, altta yatan ciddi olmasa da bir problem varsa ve bu davranışsal tedavi yetmiyorsa o zaman ilaç tedavilerine geçiyoruz tabii.
Hı. Peki ilaç kullanırsa bir ömür boyu bu ilaçları kullanması mı gerekiyor çocuğun?
<clears throat> Yani primer enürez nokturna tanımına uyuyorsa, altta dediğim o nörolojik sıkıntılar yoksa kesinlikle bu kadar uzun ilaç kullanmasına gerek yok. Önce gece poliürisi demiştik. Gece idrar miktarı artıyor. O zaman sentetik bir antidiüretik hormon veriyoruz. Yani gece idrarını azaltsın diye.
Hı.
E, Minirin Melt dediğimiz işte çeşitli şeyler var, e, pozolojide e, ilaçlar var. Bunları yatmadan yarım saat önce e, yani ağzındaki tükürükle yutmasını istiyor.
Hı.
Su içmemeli çünkü bunun ardından. Genellikle bir üç ay kadar kullanırız. Sonra bir test yaparız. Bir hafta kadar keseriz.
Hı.
Eğer idrar kaçırmıyorsa dozu azaltarak altı aya tamamlayıp keseriz. Diyelim ki mesane kapasitesi küçük ölçüldü. O zaman ya da e, istenmeyen kasılmalar var.
Tamam.
Aktif bir mesane. O zaman da oksibutinin gibi ilaçlar var. Bu ilaçlar da mesaneyi büyüterek o aktif kasılmaları azaltıyor. Bunları da genellikle altı ay ila iki yıl civarı kullanıyoruz. Ve az da düzelme var mı diye tabii düzenli aralıklarla hastayı görmek, aileyle tekrar iletişim kurmak gerekiyor. Maksimum altı ay ile iki yıl arasında bir tedavi süreci vardır diyebilirim.
Şimdi dediniz ki az önce çocuk idrarını tutarsa enfeksiyon, idrar yolu enfeksiyonu karşımıza çıkabilir ki e, özellikle bebeklerde de çok sık rastlanan bir durum.
Evet.
İdrar yolu enfeksiyonu nasıl belirti veriyor? Hani çocuk bunu kendisi de ifade edemez. Hadi biz biliriz kasığım ağrıdı, yumurtalığım ağrıdı değil mi?
Hı hı.
Ama onlarda böyle bir şans da yok.
Maalesef yok, aynen.
Nasıl belirti veriyor? Anne baba nasıl alert olmalı böyle bir durumda? Ve neden tedavi edilmeli bu?
İdrar, e, idrar yolu enfeksiyonlarının belirtisi çok müphem olabiliyor gerçekten. Özellikle yeni doğan döneminde e, kesinlikle idrar yollarına atfetmeyeceğiniz belirtiler var. Mesela çocukta hipertermi olabilir, yani ateşi yükselebilir, hipotermi de olabilir, ateşi düşebilir de.
Hı. Hı.
Sadece huzursuzluk da olabilir, kusma da olabilir, yeni başlayan sarılık olabilir mesela sekizinci haftadan sonra.
Hı. Hı hı.
<clears throat> Kilo alımının, tartı alımının azalmış olması, huzursuzluk, ateş, bunlar yeni doğan için alert bulgulardır. Ama yaş büyüdükçe biraz daha demonstratif olmaya başlar. Daha artık anlayabilirsiniz. Mesela çocuk idrarının yandığını söyleyebilecek yaştaysa mutlaka bir idrar yanması olacaktır.
Hı.
Ya da devamlı bir idrar yapma hissi, tam boşaltamama hissi, karnın tamamında ya da alt kısmında bir ağrı olabilir. Ateş bazen olabilir. Yine karın ağrısının yanında bulantı, kusma, ishal daha eşlik edebilir. Daha da büyüyünce artık adolesana geldiğinde genç kızlar daha net söyler.
Hı.
Sırtım ağrıyor ya da işte karnımın alt kısmı ağrıyor, idrar yaparken yanmam var gibi.
Hı. Hı.
Yani belirti ve bulgular daha en müphemden en belirgin olana yaşla birlikte artar. Onun için küçük çocuklarda biraz şüpheci olmak gerekiyor. Hiç ummadığınız bir belirti idrar yolu enfeksiyonunu gösterebilir. Eğer idrar yolu enfeksiyonu tanısı geç konursa, tedavisi gecikirse, tekrarlarsa böbrekte hasar dokuları oluşturuyor.
Hı. Ha, bundan tedavi edilmesi gerekiyor bunun.
Kesinlikle bu açıdan çok önemli sonuçları olabiliyor. Skar dokusu dediğimiz bu dokular giderek çalışmayan böbrek alanlarıdır. Bunlar giderek büyüdükçe böbreğin çalışmasını tamamen bozuyor ve ülkemizde son dönem böbrek yetmezliğinin en önemli sebebi olan bir e, gidişata neden oluyor maalesef.
Öyle mi?
Tabii ki tekrarlayan idrar yolu enfeksiyonları, atipik idrar yolu enfeksiyonları.
Kız çocuklarında neden daha fazla bu? Her şey kız çocuklarında, kadınlarda daha fazla <laughs> ama bu da çok fazla.
<clears throat> Evet, evet. Yani şöyle, e, kız çocuklarında daha fazla idrar yolu enfeksiyonu görülmesinin en temel sebebi aslında anatomik e, yapı.
Hı.
Erkekler ilk üç ayda daha fazla idrar yolu enfeksiyonu geçiriyor bebeklik döneminde.
Hı.
Ama bundan sonraki ömür boyunca her zaman kadınlar enfeksiyon açısından daha şanssız. Şu çok önemli, anatomik e, yapısından dolayı, yaratılışından dolayı kız çocuklarda daha fazla enfeksiyon görülür.
Hı.
Ama daha da büyürse idrar bekleten, kabız olan, yeterli su içmeyen, hijyene dikkat etmeyen kişilerde de tabii ki idrar yolu enfeksiyonu görülebiliyor.
Hı. İç çamaşırı önemli mi?
Kesinlikle günlük iç çamaşırı değiştirmeyi, çift durulama yapmayı, bazen çocuklarda ayrı yıkamayı da önerdiğim durumlar olabiliyor.
Hı. Hı. Ütülemek belki.
Olabilir tabii, ütüleyen aileler de var. Hani bu hijyen konusu kız çocuklarda biraz daha önemli.
Kesinlikle. Peki hocam, idrar yolu enfeksiyonu belli ki böbrek sağlığı için ilerleyen yaşta çocuğumuzda çok çok önemli. Böbrek yetmezliğine kadar gidebilir diyorsunuz.
Hı hı. Gidebilir, evet.
Bunu önlemenin yolu nedir? Mesela beslenmeyle, su içmeyle alakası var mı?
Hı hı.
Çocuk için ideal su içme oranı nedir?
Hı hı. İdrar yolu enfeksiyonunu önlemenin en önemli e, parçası diyelim yeterli su içmektir. Aslında biz normalde e, çocuklara su verirken, yani kendimiz mayi verirken işte yüz cc kilogram mayi verelim deriz. Ben bunu genellikle yüzde yirmi otuzunu kiloya göre hesaplayıp su olarak öneririm. Mesela on kiloluk bir çocuk bir su bardağı içsin derim.
Bu yeterli sudur ama yeterli su zamana göre, mekana göre, hava durumuna göre bile değişecektir.
Hı. Mevsim.
Dolayısıyla yazın hani idrara rengini takip etmek gerekiyor. Eğer koyu, keskin kokulu bir idrar yapıyorsa kişi yeterli su içmemiştir.
Hı hı.
İdrarı açık sarı renge getirecek kadar su içilmesi, devam edilmesi gerekiyor. Biraz daha su içmesi gerekiyor ve hidrasyonu, yani böbreğin işine yarayacak o sıvı sadece sudur.
Hı hı.
Özellikle tatlı, gazlı içecekler vesaire sizin aynen tabii e, su ihtiyacınızı arttırır.
Ha, bunları saymıyoruz.
Susuzluğunuzu gidermek şöyle dursun, tamamen ters bir etki yapar. Yeterli su içmek çok önemli tabii ki mutlaka ve düzenli işeme yapmak. iki saatte bir işemek. Çünkü mesane idrarı çok bekletti mi detone olur.
Hı.
Kendisini bırakır ve siz işeme yaptığınızda tamamen boşalamaz. İşte o rezidü dediğimiz tekrarlayan enfeksiyona sebep olan bir oluşumdur aslında orada devamlı bekleyen idrar.
Hı.
Dolayısıyla su içmek, düzenli işeme yapmak, doğru pozisyonda işeme yapmak, kız çocuklarda özellikle hijyene dikkat etmek, bunlar çok önemli. Ama sonuçlarını görmemek için sonuçta bütün bunları yapsak bile erkeklerin yüzde biri, kızların yüzde üç beşi ömründe bir kere idrar yolu enfeksiyonu geçirir, yüzde otuz ellisi de tekrarlar.
Hı.
Bunlar da hızlı tedavi, doğru tedavi çok önemli. Çünkü tedavinin gecikmesi bile skar dokusuyla ilişkili maalesef e, olumsuz etkileri oluyor.
Mesela şöyle bir araştırma var mı? İlerleyen yaşta böbrek yetmezliği olanlarda, erişkinlerde çocukluğuna dair çok sık idrar yolu enfeksiyonu geçirdiklerine dair böyle bir araştırma var mı?
Hı hı. Bunu biz aslında kendi yaş grubumuzda daha çok görüyoruz. Yani böbrek yetmezliği konusunu şöyle ayırdığımızda erişkinlerin en çok böbrek yetmezliğinin altında yatan sebep hipertansiyonla diyabettir. Ama bizde biraz daha farklıdır. Tekrarlayan idrar yolu enfeksiyonları, gelişimsel anomaliler, protein atılımları bizim yaş grubumuzda daha fazla görülür.
Hmm.
Dolayısıyla biz bu sonuçları aslında on sekiz yaşa kadar çoğunlukla görürüz. Yani erişkin döneminden önce son dönem böbrek yetmezliği gelişip de e, renal yerine koyma tedavisi uyguladığımız hastalarımız var.
Hmm.
Ve burada işte yani belirti ve bulguları çok iyi tanımak gerekiyor. Erken tedavi almak gerekiyor. Ve eğer tekrarlar varsa da niçin tekrarladığını mutlaka tespit edip o sebebi ortadan kaldırmak gerekiyor.
Anladım. Doçent Doktor Aysel Taktak, çok teşekkür ediyoruz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Çocuklarımızı size emanet etmekten mutluyuz efendim. Sağ olun, var olun katıldığınız için.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Efendim, iyileşme burada başlar da bugün çocuklarımız için idrar yolu enfeksiyonu ve istem dışı e, idrar kaçırmayı konuştuk gece ve gündüz. Bir dahaki yayında görüşmek dileğiyle efendim. Kendinize lütfen çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.